Evet, Futbol Atölyesi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye'nin en ünlü fitness fenomenlerinden bir tanesi, Türkiye'yi sağlığa kavuşturan Mahmut Talha Sağlıklı, yani Sağlıklı kanalın sahibi Sağlıklı hocamız var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben de Türkiye'de futbolun nabzını tutan Futbol Atölyesi kanalında bugün olmaktan dolayı çok mutluyum. Bugün burada güzel bir etkinlik yapacağız. Ben çok yetenekli olmasam da bir milli güreşçi olarak bugün bu futbol sahasında bulunmaktan dolayı büyük bir onur duydum.
Hocam ama öyle demiyordum maçtan önce. Hani ben futbolda da etkiliyim. Hani böyle milliliğim, birçok alanda milliliğim var güreş haricinde.
<laughs>
Şimdi hocam hazır mısın ayak bilardosunda?
Evet.
Lisede çok oynamışsındır bilardo da böyle bilardolara benzemez yani.
Evet, bugün ayakla oynayacağız ama
Ayağını konuşturacaksın. Beyinle alakalı çok faydalı egzersizlerim var ama.
Kenan Doğulu'nun bir sözüyle başlamak istiyorum. Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Evet, biz de bugün burada ne yapıyorsak aşk ile yapacağız. Topu vururken sağ ayak, sol ayak, işte nefes kontrolü, odaklanma, top nereye gidecek önceden hesaplama, strateji geliştirme. Yani beyin için ne gerekiyorsa bugün hepsi bu sahada burada bizlerle olacak.
He, pardon hocam.
Kısaca oyunun kurallarından bahsedelim Gökhan hocamla beraber.
Evet hocam.
Beyaz topa vuruyoruz ve bütün bu toplar dağılıyor. İlk hangi topu sokarsanız o top size ait oluyor. Çizgili ise çizgili, düzse düz. Diyelim ki vurdum, çizgiliyi soktum. Oyunun sonuna kadar tüm çizgili topları rakibimden önce deliklere sokmaya çalışıyorum. Bitmedi. Sonunda bir de siyah topumuz var.
Yanında bir de evet.
Siyah topumuz da en son deliğe sokmamız gereken top.
Onu kim sokacak hocam?
Doğru muyum hocam?
Evet.
Onu bence ben yapacağım gibi gözüküyor.
<laughs>
Güzel bir maç olsun.
Evet hocam. Hak eden kazansın, iyi olan kazansın.
Rakibimizin topuna vurmak yok. Kendi toplarımıza vuracağız.
Hocam lütfen ben vururken sahada çok gezmeden böyle yukarıda bekleden şey yapma.
Anladım. Biraz alan açalım diyorsun. Tamam.
Allah Allah. Sendeyiz. Bakalım. Bacaklarını kuvvetleyeceğim de bugün çok şansın yok yani.
Evet, Gökhan iddialı ama sonunda bakalım kim gülecek, hep beraber göreceğiz. Şimdi taşı gediğine oturtma zamanı.
Tamam. Evet.
Eyvah, çok kötü bir başlangıç oldu. Bir daha vurabilir miyim?
Hocam lütfen ortada fazla kal. Hocam <laughs> ne yapıyorsun?
Bir daha vurayım mı? Bir daha.
Hocam öyle hocam açılışı yaptın.
Dur dur, bir daha başlayalım.
Hakkını kullandın. Hakkını.
Dur lan, çok kötü vurdum ama ya. Böyle açmayalım ya. <laughs> Vallahi böyle açmayalım. Dur. Ha, bir daha. Evet, başlıyoruz.
İlk atış mı hocam?
İlk atış umarım.
Hocam gerçekten ilk atış yani.
Gerçekten ilk atış. Başlıyoruz.
Erken.
Evet.
Evet.
Hadi.
No hocam buna ne deniyor şimdi?
Evet, top deliğe girdiği için ortadan başlıyoruz yine.
Bir dakika, ama böyle bir şey yok. Topun üstünden sekti hocam. Zemin bozuk.
Evet, yine gördüğünüz gibi hiçbir zaman ne oldum demeyeceksin, ne olacağım diyeceksin.
Ben çek.
O yüzden dikkatli.
Evet hocam.
Şimdi şu çizgili topa iyi bakıyorsunuz. Biraz sonra delikte o.
Çizgi.
Evet. Girmedi.
Girdi. Evet, gördüğünüz gibi çizgiliyi taşı gediğine soktuk dedik ve yaptık.
Böyle bir şans yok ya.
Evet. Ne yapacağız? Çok kör bir nokta. Ayağımı sokamıyorum. Ne yapacağım? Beyin.
<laughs> Hocam yalnız bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şimdi senin topun çizgili. Eğer düz topları vurursan hiçbir yere temas etmeden ben kazanıyorum.
Tamam. Şu an çizgililere. Haydi bakalım.
Göreceğiz hocam. Hocam beyaz topu sokmayacaksın hocam.
Evet. Futbol Atölyesi. Şimdi Gökhan Hoca'yı izliyoruz. Hep beraber destek veriyoruz. Haydi.
Evet. Bak ayağımın içiyle şu tarak kısmıyla falsoyu vereceğim bak.
Teşekkürler.
Ayakkabı <laughs> çok şey değil bugün.
Evet. Hep beraber mor topa bakıyoruz ve hep birlikte nasıl girdiğini izliyoruz.
Hocam ilk... Evet hocam. Aa hocam benim topuma... Aa! Hayır ya.
Evet, gördüğünüz gibi 2'de 2 çok iyi başlıyor. Bugün Sağlıklı Hoca toplarla çok iyi konuşuyor. Onlarla anlaşıyor. Şimdi mavi topu izliyoruz. İzleyemiyoruz çünkü <laughs> gördüğünüz gibi pas geçti.
Bu... Arkadaşlar gördünüz yani ilk iki topu ne kadar şansa soktuğunu.
Evet, gördüğünüz gibi daha siftahı yok Gökhan hocamızın.
Nasıl? 3 bant yaptım.
Ama
Semih Saygıner'den sonra Gökhan Erabay.
evet.
Arkadaşlar.
Topun şurasına vurdurtabilirsem.
O momentumu yakalaman lazım hocam.
Evet, topla çok oynamıyoruz ya. Teşekkürler. Evet, çizgili dışarı çıktı.
Girmedi hocam. Bunu sayıyor muyuz?
Tamam, dışarı çıktı.
Aa çıktı.
Evet, gördüğünüz gibi ne demiş atalarımız, top yuvarlaktır.
Hayır çıktı.
Gördüğünüz gibi girdi derken dışarı çıktı.
Top yuvarlak.
Evet.
Hocam bir saniye. Çekmiyordu. Çekiyor muydunuz?
Gayet gayet de çekimdeydik yani. Lütfen lütfen topumu alayım. Bu top sanki çarptı.
Bir daha bir tekrar yapmamız lazım.
Ne yazık ki kayıttaydık.
Yeşil topu izliyoruz hep beraber. Hep beraber oradan destek.
Hocam. <laughs> Hocam.
Gördüğünüz gibi yeşil top.
Çok yakındı.
Evet, olsun. Ön hazırlık güzel. Evet, 2'de 3'te 3.
Arkadaşlar şu anda avans veriyorum. Hocam sevinmesi lazım.
3,5.
Uzun yollardan geldi buraya.
Evet, bir top daha.
Hocam her yerde senin topun bitmiyor mu ya?
Evet, teşekkürler. Evet, biraz dağıtalım şöyle. Oyunu bir açalım şöyle. Geniş alana yayalım bu oyunu.
Levent. Oo, aa! Ne oluyor? İçeride, içeride.
İyi yok.
Bak, hakem.
İçeride, evet, tamam.
Ay. Aman aman aman. Benim topuma vurdun.
Hadi.
Çok enteresan bir atıştı. Buraya sokmak istedim. Hocam dokunduğun an diğer topa olay bende.
Tabii Sağlıklı Hoca denge egzersizidir, izleyin.
Bu toplara vurmadan turuncuya vurabilir miyim? Sizlere soruyorum. Hep birlikte. Bu arada bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bravo, Sağlıklı Hoca'ya bu yakışıyordu. Az önceki cezasını.
Ya istiyorsanız 70 tane yapayım ama video bitmez o yüzden. Şimdi turuncuya vuruyoruz. Evet. Ama bakın üstten atlatacağım.
Bir Aratçıyım var. Türkiye'de bir Mahmut Talha Sağlıklı.
Evet.
Sağlıklı geliyor.
Ve olmadı.
Ağır çekim de alabilirsin. Bakmadan atacağım.
Evet. Şimdi şans vuruşu. Squat. 1, 2, şöyle.
Nereye atacaksın hocam?
Evet. 3. Lütfen alanı boşaltabilir miyiz?
Alan boş zaten.
Evet.
Bravo. Gördüğünüz gibi.
Evet, beyazla beraber. Hocam kaç top? Bir dakika, nasıl sokacağım bu kadar topu? 1, 2, 3, 4, 5 top var. Benimse bir topum var. Evet, haydi.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Allah! Aa, ama geridekini sokamıyorsun hocam.
Evet, doğru.
Çok iyi, çok iyi.
Ama benim fit beynimi olduğunu unutmayalım.
Geridekini sokamıyorsun.
Şimdi ben ne yapacağım? İyi izliyorsunuz arkadaşlar. Semih Saygıner, buradan kendisine selamlıyoruz. O bu tarz vuruşları çok güzel yapardı. Şimdi top oraya vuracak. Oradan gelecek, buraya vuracak. Ve mavi top içeri girecek. Hep beraber izliyoruz. Eğer yaparsak final.
Hocam bunu yaparsan ne istersen hocam.
Müthiş bir kapanış. Tamam, geliyor.
Ne istersen bak. Şşt, alo.
Oh, siyah top yolumu kesti maalesef. Yoksa yapmıştım. Ah!
Dur ya. Nerede o top?
Evet.
Aga bu videoların aman devamı gelmedi.
Ve 10 numarada girdi. Son olarak 8 numara kaldı. İşte bu. Evet, 8 numaramızı atıyoruz hep birlikte ve kapanışı yapacağız. Evet.
Adam çok şanslı çıktı ya, ben böyle bir şey beklemiyordum.
İzliyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz Bizans oyunlarına olmadı.
Bak şimdi topa değmedi, iki atışı kazandım hocam.
Evet. Öyle mi?
Tabii hiçbir topa değmedin hocam.
Topa değmeyince öyle miydi? Topa değmeyince iki atış var mı?
Evet. Hiçbir topa değmedin hocam, iki atış.
Evet ama sen de değemeyebilirsin. Bak şimdi bak bak. Hala benim toplarımı sokmakla meşgul.
Ya nedir bu ya?
Benim girmiş toplarımı.
Tamam hocam, oradan başlayacaksın hocam, kaldığı yerden.
Evet, oradan tamam başlayalım.
Kaldığı yerden başlayacaksın.
Olur, hiç fark etmez.
Öyle bir şey var mı ya?
Evet. 8 numara. Evet, evet.
Hayır, hayır.
Hayır.
Evet, girmedi.
İnanmıyorum.
Girmedi.
Bitmek üzereyken yine bitemiyor.
Evet.
Evet.
Şu mavi topu alabilir misin hocam? Yani oradan topu şey yapmasın.
Haydi.
Evet.
Aman aman aman. Aman aman aman.
Şimdi siyah. Ve gördüğünüz gibi siyah girdi çıktı, kamera kayıtları, VAR'a gitmek istiyoruz.
Girmedi hocam. Girmedi. Girmedi. Girmedi.
Hakem VAR diyor. Şimdi VAR'dan tekrar istiyoruz.
Hocam vallahi girmedi.
Siyah girdi, Gökhan Hoca'nın ayağıyla dışarıya çıktı.
Vallahi girmedi hocam. Kamera kayıtları neye bakıyorsan bak yani.
Evet, evet, hep beraber bakıyoruz ve <laughs> maç sona ermedi. Çünkü bu bir dostluk maçıydı. Bu bir beceri yarışmasıydı. Burada kazanan yok. Ama yine gördüğünüz gibi en önce yine.
Hocam ben yani kabul etmiyorum. Ben yarışma yaptım ve bunu kazanmak istiyorum yani. Dostluk dışarıda hocam.
Tamam. Peki.
Bu kameraya <laughs> dışında dostluk olur. Hocam lütfen yani.
Devam ediyoruz o zaman. <laughs>
Kameraya girmedi yani. Oyun devam ediyor.
Haydi. VAR'dan izleyeceğiz. Yorumu seyircilerimize bırakıyoruz.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Top girdi mi girmedi mi?
Evet. Topuma dokunma, topuma dokunma, topuma. Evet, gördünüz. Bakın oradan böyle vuracağım bak. Tak tak tak.
Mukadderat.
Ay.
Ay. Başladı. Gir.
Evet. İşte bu beyaz topla beraber içeride şu anda.
Gir. Beyaz top içeride değil. Lütfen gelip çeker misin ya?
Futbol olmuyor maalesef. Yani güreş gibi değil.
Ve girdi. Bir topum kaldı gördüğünüz gibi. Sonradan geleceğim dedim. Geliyorum, bekleyin. Evet. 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 Yürü bebeğim. Girdi hocam. Yeşil olmasaydı giriyordu gördüğün gibi.
Evet, demin beyazın girmediği gibi.
Ve 1-1 oldu.
Evet. Evet.
Haklıyı haksızı alta yorumlara yazın. Herkes gördü. Orada topa çarptığı için girmedi. Zemin.
Arkadaşlar biz her işi eğlenmek için yaparız, spor için yaparız. Bugün de çok eğlendik. Tam bir spor. Ayak bileklerimizi, ellerimizi, beynimizi, her şeyi çok güzel kullandık. Güzel bir maç oldu hocam. Ama istiyorsan şu siyah bir son bir kapanış yapalım.
Güzel ama. Hocam ben hemen kapatıyorum.
Tamam. Bir bakalım kim kapatacak siyah.
Hemen siyah sokuyorum.
Haydi cesur bir vuruş. Cesur bir vuruş.
Ya bu topların havası az he. Oo hocam bravo.
Haydi. Daha ne yapayım? Daha ne yapayım?
Hoca yoruldu, kondisyon.
Futbol atölyesine büyük bir ikram.
Aha gidiyor. Gidiyor. Aa! Curling gibi önünü fırçalasaydık belki. Süper. Çeviklik.
Oo, oo!
Aa! Aa! Aa, inanamıyorum.
Büyük bir ikram.
Evet, evet, evet.
Ortada.
Yarıdan ileri atabiliyoruz.
Haydi.
Yarıdan ileri atabiliyoruz.
Hadi dükkanı kapatalım. İnsanlar evimize gidelim diye bizi bekliyorlar.
Yarıdan ileri atıyoruz.
Hocam lütfen at artık ya. Ya bu kadar ikram olur mu?
Evet. Bakmadan mı atsam? <laughs>
<laughs>
Ve Gördüğünüz gibi müthiş bir hareketle beraber bitirdim.
Çok iyiydin ya.
Evet.
Evet. Ho.
Her işi uzmanına bırakmak lazım. Ben bir güreşçi olarak bugün müthiş keyif aldım.
Çok yetenekli.
Bir futbol uzmanıyla, evet.
Hocam iyi güreştik ama. İyi güreştik ama teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Hak eden kazandı ama dostluk da tabii ki buradan sonra baki.
Ama yine de evet. Evet, lütfen kameraman arkadaşımız buraları kesmeyelim. Ya siyah topun oradan nasıl girip çıktığını da ekrana getirelim. Seyircimiz yorumlarınızı bekliyoruz. Ufak çirkeflikler, böyle atışmalar, sataşmalar olabiliyor. O da bu işin rengi, tadı, tuzu. O da lazım. Rekabet sahada güzel, dışarıda dost.
Evet, Sağlıklı Hoca kanalında çok sağlıklı egzersizler, sağlıklı gelecekler için takip ediyorsunuz. Ve Futbol Atölyesi kanalında bu tarz videoların devamı için mutlaka abone olup takip edin. Yorumlarda da kim haklı kim haksız yazın ve ayak bilardosunu mutlaka Instagram'dan takip edip buraya gelip oynayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize şimdilik hoşça kalın diyorum.
Yaptıklarından utanıyor musun?
Ya kamera kayıtlı değilken sanıyordum. Pek çok şey yaptım. İki tane topu.
Kamera kayıttaydı.
Kayıtta mıydı? He, anlamıyorum.
Aynen kayıttaydı. <laughs> Tamam hadi görüşürüz.
O zaman şey yani iki tane topu, iki tane top şey.
<laughs> Tamam açıklamana gerek yok. <laughs> Açıklama.